Orada oturuyor değil mi? Orada oturuyor.
Öncelikle dün İstanbul İstiklal Caddesi'nde patlamada hayatını kaybeden yurttaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Maalesef alçakça bir terör saldırısı sonucu 6 yurttaşımız İstanbul'un göbeğinde katledildi. Bunu şiddetle kınadığımızı söylemek istiyoruz. İlk açıklamalara göre PKK'nın yaptığı söyleniyor. Terör nereden gelirse gelsin her türlü terörü de reddettiğimizi, bunu yapanların da insanlığın düşmanı olduğumuzu, bunun alçaklık olduğunu, ahlaksızlık olduğunu ifade etmeyi borç biliyoruz. Mutlaka bu terör eylemini gerçekleştiren onun arkasındaki güçler de bulunmalıdır. Son derece Türkiye'nin huzuruna, birliğine, turizmine, İstanbul'a yapılmış, Türkiye'ye yapılmış bir saldırıdır. Umarım kısa sürede bu açığa çıkar, bu arkasındaki gerçek güçler.